Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesinin yeni bölümünde konumuz tabii ki Galatasaray'ın İstanbulspor'u iki sıfırla geçtiği ve şampiyonluk yolunda artık kocaman bir adım daha attığı maç. Kocaman bir adım daha diyorum çünkü maç fazlasıyla sekiz puan önünde Fenerbahçe'nin ve ligin e, geri kalan haftalarında sadece üç maça çıkacak Galatasaray. Bir tanesi hükmen galibiyeti olacak. Ligin yolu çok kısaldı. Galatasaray ciddi bir avantaj elde etti. Artık hani böyle şampiyonluk hesaplamaları yapılırken, gelecek maçlara bakılırken en kötü senaryolar olsa bile ne olur diye bakılır ya. Yani Galatasaray için artık e, en kötü senaryo olsa bile kalan maçlarda ciddi bir şekilde avantaj sağladı İstanbulspor karşısında kazanınca da. E, biliyorsunuz zaten geçen videoda da bahsetmiştim. Geçen maç sonu videosunda da bahsetmiştim. Galatasaray önemli eşikler aslında daha önce açtı zaten. İşte Fenerbahçe galibiyetiyle başlayan, deplasmandaki Fenerbahçe galibiyetiyle başlayan bence son eşik Başakşehir karşısındaki galibiyetti. O maçta puan kaybetseydi iştah, iştahlandıracaktı hem Fenerbahçe hem Beşiktaş'ı. Bir de hatta o maçın öncesinde Fenerbahçe'de puan kaybedince Giresunspor deplasmanında zaten aslında geçen hafta ligin e, finalin resmi belli olmuştu bence ama Galatasaray İstanbulspor karşısında kazanarak işini şansa bırakmadı e, diyelim. Tabii ki bu maçı değerlendireceğiz. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi Galatasaray e, kendiliğinden maçı kazandı. Ben böyle yorumluyorum İstanbulspor maçını. Tabii ki yine çok e, baskın bir istatistikleri var Galatasaray'ın. İşte şut sayısı, korner sayısı rakibine göre tabii ki daha e, baskın şekilde gole yakındı. E, ama böyle işte o galibiyet serisinde olduğu kadar inanılmaz bir önde baskı, inanılmaz böyle gol pozisyonları falan yaşanmadı belki ama maçı kendiliğinden kazandı. E, ve bu önemli yani şampiyon olacak bir takımda bu özellik olmalı. Her zaman iyi oynamak zorunda değilsiniz ya da her zaman e, yüksek tempolu oynamak, çok iyi bir ritim tutturmak çok kolay değil. Bunu işte on altı on beş hafta, maksimum yirmi hafta sürdürürsünüz. Ki orada da hani ne kadar puana dönüştüreceğiniz de şüpheli o iyi oyunu. Ama asıl olarak şampiyon olacak takımlarda kendiliğinden maç kazanma, fabrika ayarlarıyla maç kazanma özelliğinin olması gerekiyor. Galatasaray bu özelliği kazandı. Bu özelliği öncelikle transfer politikasıyla kazandı. Ee, bir önceki sezonda ben hep şunu söylüyordum hatırlarsanız. Oyunculara tek tek bakılınca kötü oyuncular değiller gelen oyuncular ki bu sezonki şampiyon olacak muhtemelen e, takımın ana parçalarından olanlar var geçen sene gelenler arasında. İşte Nelsson gibi, Sacha Boey gibi. E, ama şöyle bir hata yapmıştı Galatasaray. Doğru tamamlamamıştı tak- takımı. Yani şöyle şu oyuncu şöyle doğru tamamlanır, orta saha şöyle doğru tamamlanır. E, yani savunma şöyle doğru tamamlanır gibi planlama yoktu. Eksik kalmıştı planlama konusu. E, ve net oyuncu sayısı azdı. Yani performansı çok keskin ve net olacak oyuncular da olması gerekiyor. Potansiyel oyuncular da olması gerekiyor. Bence böyle bir karma yapılması lazım. Galatasaray e, bu sezon hem net oyuncu sayısı çok fazla İşte kaleden başlıyorsunuz Muslera, Nelsson, onun önünde Toreirra. Net yani altı numara daha ötesi yok Süper Lig seviyesi için. Nelsson için stoper yani bu sezon daha da netleşti. Daha da net bir stoper oldu. Belki geçen sezon hafif böyle yatırım potansiyel transferiydi ama bu sezon çok net bir stopere sahipti Galatasaray. Süper Lig'e de iyice alışınca daha da böyle potansiyeline ulaşmaya başlayınca. E dokuz numaraya çok net bir dokuz numara geldi Icardi. Yani uluslararası seviyede kendisini kanıtlamış bitirici bir santrafor geldi. Mertens son dönemde düşüşte ama e, Galatasaray'ın o seri galibiyetler yaşadığı sürede Mertens'in de net bir forvet arkası performansı var. E, bir de çok doğru tamamlandı Galatasaray. E, işte Mertens, Sergio arkasına ancak ve ancak Toreirra gibi bir altı numara gelirse bir anlam ifade ederdi. O geldi. E, Abdülkerim transferi inanılmaz bir transfer oldu. Hem Türk kontenjanın konusunda elini rahatlattı ki seneye de rahatlatacak. Çünkü bu kontenjan devam ediyor. E, Nelsson çok doğru tamamladı. E, yani e, Kerem biraz daha oyun kurucu kenar forvete dönüştü. Bununla birlikte çok net bir dokuz numara geldi. Çok skorer bir dokuz numara geldi. Zaten skor yükünü üstlenen bir dokuz numara geldi. Hal böyle bakılınca gerçekten çok net oyunculardan kurulu ve doğru tamamlanmış bir takım kendiliğinden maç kazanıyor. E, çünkü kendiliğinden maç kazanma dediğim şey şu. Mesela ayakta tutan stoper hattınız var. Özel bir stoperiniz var özellikle Nelsson. Yani sizi ayakta tutuyor. Nasıl işte sıfır sıfırda tutan kaleci tanımlamam var benim. Yani sizi bir şekilde sıfır sıfırda tutması lazım. Kolay kolay zaten büyük takımlar gol fırsatı vermez. Maç sıfır sıfır iken, sıfır sıfır derken o pozisyonu verdiğinde kaleci seni sıfır sıfırda tutuyorsa büyük kalecidir. Yani Nelsson da aslında sizi ayakta tutan bir stoper. Hatta sosyal medyada haklı olarak Salah ile karşılaştırma oldu. Salah işte geçen hafta benzer pozisyonda ısıya geçti. Giresunspor gol attı. Fenerbahçe ciddi bir puan kaybı yaşadı. Aynı şekilde aynı pozisyonda Nelsson sizi ayakta tuttu. O hamleyi yaptı. Galatasaray ikinci golü buldu. Ya on kişi kalmış Galatasaray. Sorun yaşamaktansa farkı ikiye çıkarak maçı bitirdi. Fişi çekti. E, hakikaten zaten futbol anların oyunu. E, maç doksan dakika, sahada kalan süre e, Süper Lig'de elli elli beş dakika, maksimum altmış dakika oluyor. Ama asıl olarak aslında iki kale etrafındaki olan bitenler çok üç beş dakikalık anlar. Oralarda ayakta kalan santrafor, stoper, altı numara, sağ bek, sol bek her neyse o anlardaki performansı zaten önemli. Nelsson da o kritik anlarda ayakta kalan bir stoper zaten çok üst düzey bir stoper haline geldi. E, muhtemelen yurt dışı transferi de yakın gibi gözüküyor. Galatasaray scout ekibi şimdiden e, onun ikamesini arayacaktır. E, benzer performans sergileyecek, o da ikamesini şimdiden arıyordur diye düşünüyorum ama hakikaten sizi ayakta tuttu. E, bir de zaten duvar yıkan bir dokuz numaranız var. E, Icardi. Bu da aslında kendiliğinden kazanan, yani kendiliğinden maç kazanan takımlar için olmazsa olmaz şey de skorer bir dokuz numaradır. E, Icardi de böyle, hani o galibiyet serisinde de böyleydi. Zaten Alanya maçıyla, içerideki Alanya maçıyla e, Icardi de ritmini buldu. Dönem dönem kaybolsa da bugüne kadar getirdi o formunu.
Ve böyle anlarda da gerçekten ufak, ufacık bir fırsatı gole çevirerek e, ikinci golden bahsediyorum. Orada Kerem'in de tabii çok iyi bir asisti var ama e, şöyle golü tekrardan hatırlayın. Çok fazla pas mesafesi yok orada. Hani savunmayı uyutup tam zamanda koşu yapması, çapraza doğru topla buluştuğu anda ufacık bir açı kalmıştı zaten. Hani kaleci biraz açıyı daraltmıştı. Ancak ve ancak uzak köşeye o kadar net bir vuruş yaparsan gol olurdu. O da onu yaptı. Hem o koşu zamanlaması çok iyiydi. Ki bunu çok yapıyor Icardi. Hani bitiriciliği kadar aslında onu golcü yapan şey işte off the ball denilen özellik. Doğru yerde durması, doğru yere hareketlenmesi, doğru zamanda doğru yere hareketlenmesi de Icardi'nin çok üst düzey. Bu özelliği de çok üst düzey. Zaten e, finali de çok net yapıyor. Kafa vuruşuyla, sol ayakla, sağ ayakla, ayak içiyle, ayak üstüyle her türlü finalini de çok iyi yapıyor. E, bir de duvar yıkan santraforunuz var. O yüzden Galatasaray kendiliğinden maç kazanan bir takım haline geldi. Artık bundan sonra gelecek sezon planlamasını da bir taraftan yapacaktır Galatasaray. E, bu konuda da fikirlerimi ben de yavaş yavaş söyleyeceğim, belirteceğim. E, daha önce de söylediğim gibi bence Galatasaray yavaş yavaş dört üç üçe ısınılmalı. E, yani Mertens bence kesin tazelenmeli gelecek sezon. Ya bir forvet arkasıyla bence e, hücumcu bir sekiz numarayla, yani dört üç üçe çevirecek sizi bir hücumcu bir sekiz numarayla ilerleyebilir Galatasaray diye düşünüyorum. E, Sergio Oliveira bu maçta da erken çıktı. E, şu tercihleri sıkıntılı bence. Hani galibiyet serisinde çok önemli bir performansı var onda. Sizi ön tarafa yıyan, e, Torreira'nın kazandığı topları tehlikeli atağa dönüştüren adamdı aslında Sergio Oliveira. Yani sonuçta atağı durdurmak, kesmek de önemli ama o atakları e, kilit paslarla, e, rakibi tehdit edecek uzun paslarla finale çevirmek de önemli. Sergio da bunu yapan adamdı ama performansı biraz dalgalı. Hani temposuzluğu da artık Torreira'nın sırtını çok fazla yük bindiriyor. E, hak, yani Torreira'dan başka adam da olmaz dedirten nokta aslında bu yani yanında Sergio'nun olması. Bence gelecek sezon hani kontratı biraz tabii sıkıntılı, hani yedek kalacak kontrat değil ama Galatasaray'ın daha parlak bir geleceği için <laughs> daha dört üç üçe dönülmüş. İki tane tempolu sekiz numara arkasında Toreirra çok daha ideal olur diye düşünüyorum. E, mesela buradaki o net oyuncu ve potansiyel oyuncu dağılımını da yapabilirsiniz. İşte Zakharyan gibi bir potansiyel sekiz numara içlerden biri olur. Diğer tarafta da e, örnek olarak söylüyorum. Sözleşmesi bitmiş bir Doucouré, işte Everton'ın Doucouré gibi daha net belirgin performansı olacak bir sekiz numara iç oyuncusu. Böyle böyle hani Galatasaray'ın artık böyle bir lüksü var mesela. Kazımcan'ı rahatlıkla kaldırıyor. Zaten e, hem kalecinin iyi hem altı numaranın iyi, defansın geri kalanı iyi. Kazımcan'ın potansiyeline ulaşması için o zamanı verebiliyor bu takım. Çünkü doğru tamamlanmış bir takım ki gelecek sezonda e, yabancı statüsü değişmediği için Kazımcan da on birde kalacaktır. Türk oyuncular aynı olacaktır. Kerem, Kazımcan, Abdülkerim.
E, o yüzden sanki Galatasaray daha yukarı, daha bir üst seviyeye geçecekse Avrupa kupalarında düşünürsek orta sahaya bir dokunuş lazım gibi geliyor bana Torreira'nın etrafına. İşte iki tane böyle hücumda da var olacak sekiz numara tempolu Galatasaray'ı çok daha lezzetli bir takım haline getirir diye düşünüyorum. E bunlar için artık zamanımız bol. E, transfer konusunda transferde adı geçen oyuncuların e, hem değerlendirme videolarını yapacağım hem de böyle kendi fikirlerimi de söyleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.